Uluslararası para transferi uygulaması TransferGo Döner Misin'i sunar. Herkese merhaba, Döner Misin yeni bölümüne hoş geldiniz. Karşınızda Emrah. Hoş geldin Emrah.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen?
İyi, ben de. Şimdi seni bir tanıyalım önce. Kaç yaşındasın?
28 yaşındayım.
Ne zaman geldin Almanya'ya?
Almanya'ya 2018 Mayıs ayında geldim.
Ondan önce nerede yaşadın?
Ondan önce bir süre İstanbul'da, ondan önce Muğla'da, ondan önce Diyarbakır, Erzurum, bayağı bir değişik yerlerde yaşadım.
<laughs> 81'de olmasa bir 40 yıl falan gezdin herhalde gelirken.
<laughs> Daha fazla gezmişimdir muhtemelen, evet, gezmeyi severim.
Hangi ili en çok beğendin?
Hangi ili? Muğla'yı çok beğendim. Yani Türkiye'de yaşasam Muğla'da kesinlikle yaşardım.
Ya.
Gerçekten çok güzel bir yer. Hala bazen pişmanlık duyuyorum. Acaba orada mı yaşasaydım diye.
Oo, ne açıdan?
O derece.
Gerçekten. Ya birincisi insanı ben çok sevdim. Böyle çok Ege insanı, ya saftır, böyle çok iyi kalplidir. Konuşmalarına bayılıyorum. Gelip durum, gidip durum.
<laughs>
Hindi böyle oldu, şöyle oldu falan çok severim. Bir de yani doğası çok güzel. Marmaris, işte Ölüdeniz, Bodrum, böyle yani dünyanın gerçekten en iyi sahillerinden, en iyi tatil köylerindendir bu saydıklarım. Onlara çok yakın. Üniversitesi falan da aynı zamanda çok eğitim seviyesi gayet güzeldi üniversitenin. Birçok anlamda dediğim gibi Muğla'yı çok sevdim. Hem çalışıyordum hem okuyordum orada.
Aslen nerelisin?
Aslen Bingöllüyüm.
Hı.
Yani Bingöl'de doğdum, büyüdüm. Daha da orijine gidersek aslında Tunceli'liyiz. Ama Tunceli'de ben hiç bulunmadım. Bingöl'de doğdum. Ondan sonra da evet.
Sizinkiler göçmüş Bingöl'e.
Evet.
Ne kadar kaldın Bingöl'de?
Bingöl'de herhalde 12 sene falan kaldım.
Yani ilkokul falan orada geçirdin. Liseye de başladın orada herhalde.
Erzurum'da liseyi okudum.
Hı.
O yüzden ondan sonrasında Erzurum'da devam ettik. Daha sonra üniversite için Diyarbakır'a geçtik. Sonra oraları biraz gezdik, Güneydoğu'yu falan. Orayı da çok sevdim bu arada. Sonra işte Muğla'ya geçtik master için.
Ne okudun Diyarbakır'da?
Diyarbakır'da siyaset bilimi ve kamu yönetimi okudum.
Nasıldı senin için? Yani istediğin bir bölüm müydü direkt?
Evet, istediğim bir bölümdü. Çok da güzel bir tecrübe oldu Diyarbakır'da bunu okumak. Yani hem eğitim kalitesi gerçekten yine çok iyi bir üniversite. Bir de Diyarbakır, Dicle Üniversitesi.
Hangi üniversite?
Yani Diyarbakır'ı da çok seviyorum. Yani böyle tarihi önemi çok büyük bir şehir. Aynı zamanda kültürel açıdan da çok fazla imkan sunan yemeklerini yani saymak bile istemiyorum şimdi çok uzaktayken.
Yemekler? <laughs>
Yani orayı da çok sevdim. Gerçekten çok güzel bir 4 yıl geçirdim orada da.
Sonra Muğla'ya geçiş nasıl oldu?
Muğla'ya geçiş şöyle oldu. Yüksek lisans yapmayı düşünüyorum. Çünkü yani akademide kalmayı istiyordum. O yüzden de yüksek lisans yapmam gerekiyordu. Nerede yapayım diye düşünürken Diyarbakır'da üniversite okuduğum zaman bir sezon, yani bir yaz sezonunu Muğla'da geçirmiştim. İngilizcemin konuşma kısmını geliştirmek için. Çok hoşuma gitmişti. Ölüdeniz tarafında kalmıştım o zaman.
Ama okuldan bağımsız yani böyle çalıştın falan mı?
Evet, o tamamıyla kendi kararım. Aynen çalıştım.
Hı.
Yani böyle yaz tatili başladı. Ben bu yaz eve gitmeyeceğim.
Hı.
Bavulumu alıp gideceğim. Bir yerde çalışacağım. İngilizcemi geliştireceğim dedim.
Nerede çalışmıştın?
Bir otelde çalıştım resepsiyon olarak. Yani çok güzel geçti. Birçok böyle yeni insanla tanıştım. İngilizcemi de gerçekten çok geliştirdim o zaman. Sonra yüksek lisansa nerede başlayayım diye düşünürken direkt aklıma Muğla geldi. Yani çok sevdiğim bir yer zaten. O yüzden orayı seçtim. Beni de kabul ettiler sağ olsunlar. Dolayısıyla öyle taşınmış olduk Muğla'ya da.
Ama Muğla'da değilsin şu anda. Almanya'dasın.
Aynen.
Bir de Almanya'ya geçiş var.
Onu da bir alalım senden.
O da şöyle oldu. Asıl hedefim sürekli tabii yurt dışına çıkmaktı. Üniversiteyi falan okurken de yabancı dilimin de bir etkisi var bunun üzerine muhtemelen. Yabancı dilleri çok çabuk öğreniyordum. O yüzden lisansı okurken senin sonun kesin yurt dışında biter diyorlar arkadaşlar. Yani yüksek lisansın ikinci yılında bir Erasmus stajı ayarlayıp tecrübe edinmek istedim yurt dışında. 5 aylık bir staj için gelmiştim aslında Almanya'ya. Bu Essen'de şirkette çalıştım.
Nerede çalıştın?
Bu süreçte de bir profesörle tanıştım ve ona bir araştırma taslağı gösterdim. Hoşuna gitti. Master'ı bitirince onun yanında doktoraya başlamamı istedi. Daha doğrusu yani öyle kararlaştırdık. Daha sonra tezimi savunduktan sonra da doktoraya başladık. Şu anda da devam ediyoruz.
Ya şeyi biliyorum, şimdi az önce sohbet ettik. Sen çok şey yapıyorsun yani ve yanında yani aslında ben mesela doktora yapsam daha hiçbir şey yapmam. <laughs> Elimi hiçbir şeye sürmem açıkçası. Bu senin bir kırmızı çizgin. O bir hayatında hep var akademi ve yanında bir sürü bir olaylar var yani. Bunlardan da biraz bahseder misin bize?
Yani bu çok şey yapmayla ilgili şöyle söyleyeyim. Ben hayatı böyle bize biçilmiş belirli bir zaman olarak görüyorum ve çok kısa bir zaman aslında. Dolayısıyla yapmak istediğimiz ne kadar çok şey varsa bu kısa zaman içerisinde bunu yapmamız lazım gibi hissediyorum. Ve çok da şey istiyorum. Yani yapmayınca da içimde kalıyor. O yüzden yani ne istiyorsam bir şekilde zamanımı ayırıp daha az uyuyarak gerekirse daha az ne bileyim arkadaşlarla kahve falan kafeye ya da başka yerlere gidip takılarak geçirdiğim zamandan bir şekilde kısarak o istediğim şeyleri bir şekilde yapıyorum, öyle söyleyeyim.
<laughs> Türkiye'de de böyle miydi? Yani böyle bir insansın sen diyebilir miyiz?
Türkiye, evet her zaman öyleydim.
Ama bir şekilde bir kalıbına, şeyine sığmıyorsun yani kabına. Hani illaki bir başka bir il, ne bileyim hani şehir olmazsa il değiştireceğim. İl değilse artık kıtalara falan gidiyorsun herhalde.
Kesinlikle. Doğru. O bir şu yeniyi bir keşfetme isteği var sürekli. Az önce de konuştuğumuz gibi yani bir yerde mesela uzun süre kalmayı sevmiyorum. Çünkü artık keşfedecek çok bir şey kalmıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yeni bir mekan arayışı çıkıyor bu sefer.
Hı.
Çok gezmenin sebebi de biraz da o.
Ama mesela Almanya senin için özellikle hani Almanya'ya göçeceğim gibi bir şey miydi yoksa yurt dışı denk geldi Almanya gibi mi?
Yok, Almanya'nın çok özel bir yeri yoktu bende. Almanya'ya sadece 2015'te bir Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bir projesiyle Hamburg'a gelmiştik bir iki haftalığına.
Ha. Spor derken?
Yani daha çok aslında kültürel ve sanatsal sahne yetenekleri üzerine bir projeydi. Oradan güzel bir izlenim bıraktı bende. Birçok arkadaşla edindim o kısa sürede. Avrupa'ya gelmek istiyorum. Avrupa çünkü gerçekten böyle benim gözümde yani gitmem gereken, tecrübe etmem gereken bir yer gibi duruyordu. Erasmus için yer ararken Almanya'da, Belçika'da, Hollanda'da birçok yer bulup başvurdum. Almanya'dakinden kabul aldım.
Hı.
Dolayısıyla öyle başladı hikayemiz. Zaten bu bahsettiğim diğer Avrupa ülkelerini de gezmiş oldum bu süre içerisinde.
Peki hani diyorsun ya yeni şeyler keşfetmeyi seviyorum. Almanya'da ne keşfettin? Sana bu Emrah'ın yolculuğunda, Emrah'ın ömrüne ne kattı Almanya?
Ne kattı? Yani öncelikle şöyle söyleyeyim. Buraya
Yani ne aldı sorusunu da soracağım birazdan da.
Hı hı.
<laughs> Senden ne aldı?
Tabii. Şöyle söyleyeyim.
Emrah ilk Almanya'ya geldiğinde hiç Almanca konuşamayan ve sadece bir master yani yüksek lisans öğrencisiydi. Herhangi bir işi gücü olmayan, Türkiye dışında herhangi bir ülke görmemiş, Almanya'yı da saymazsak. Böyle bir insandım. Şu anda doktora öğrencisiyim. Doktoramı bitirme aşamasındayım. Şu 4 yıla yakın zamanda 30 civarı ülke gezdim. Almancamın yanında İtalyancamı da yani şu anda B2 aşamasında konuşabiliyorum diyebilirim. Yani iki ekstradan dil öğrenmiş oldum. Yani binlerce yeni insan tanımışımdır. Binlerce yeni şeyi tecrübe etmişimdir. Dolayısıyla yani çok bambaşka bir levele geldik diyebilirim. Tabii ki daha çok yolda var alacak. Ama buraya ilk geldiğim zamanla kıyasladığım zaman çok büyük yani bir farklılık görüyorum. Zaten buraya geldiğim zaman Türkiye'deki her şeyi bırakıp gelmiştim. Böyle sıfırdan bir kendi ayaklarım üzerinde durabileceğim bir imkan arıyordum. Buraya da yalnız geldim zaten. Öyle bir yeni bir başlangıç yaptık. Şu anda gayet iyi bir noktadayım. O anlamda planımın iyi işlediğini söyleyebilirim.
Peki hani diyorsun dedik ya işte sen yeni şeyleri yani dışarıya çıkma dürtüsü var sürekli sende ama aynı zamanda Türkiye'den itilme duygusu da var mıydı sende?
Yo, Türkiye'yi çok seviyorum ve açıkçası oradaki ortamı da çok özlüyorum, arkadaşlarımı özlüyorum, sosyal hayatı özlüyorum. Türkiye'ye yani çok o aidiyet hissi anlamında bakarsak Türkiye'nin bende çok böyle başka bir yeri var. Belki ekonomik olarak biraz daha rahat hissettiğimiz için şu anda bizim jenerasyonda ve Z kuşağında, Z kuşağının genelinde daha çok yurt dışına gitme isteği var. Ama aslında Türkiye'deki o sıcaklık, Türkiye'deki insanların o saflığı, misafirperverliği, hoşgörüsü yani her zaman bizim aradığımız bir şey aslında. Onu başka bir ülkede bulmak gerçekten zor. Maalesef ekonomik koşullar bizi biraz daha başka ülkelere itiyor. Bu diğer ülkeleri kötülemek anlamında değil. Ama temel şey düşünürsek bizi dışına iten temel motivasyon ekonomik kaynak.
Almanya'daki sıradan bir haftan nasıl geçiyor?
Almanya'daki sıradan bir haftam nasıl geçiyor? Yani haftanın 4-5 günü zaten çalışıyorum. Onu direkt çalışma deyip geçeyim. Farklı şeyler yapsam da. Ondan sonra haftada 6-7 defa kickbox antrenmanım var. Bu süreçte özellikle dediğim gibi onu yoğunlaştırdık. Ortalama 12-13 saatini araştırmama ayırıyorum. Yani yazıyoruz, okuyoruz onunla ilgili. Ondan sonra.
Bir şey diyeceğim ya. Şu dipnotlar ya, dipnotlar ya. Nasıl olur? Nalet bir şey. Yok virgülü, yok noktası oraya kaymış. Boşluk.
Kurallar.
Eyvah, evet, onu gerçekten onun ceremesini çok master yaparken de çok çekmiştim onu tezimde. Şimdi de yine yaşıyorum, çok sıkıcı. O yüzden biraz da işte kafayı dağıtmak için başka böyle şeylerle uğraşıyorum.
Kickbox yapıyorum.
Aynen.
<laughs>
Yani hıncımı bir yerden çıkarmam lazım onu. En medeni şekilde nasıl dışa vururum yapabiliriz? Onun yolunu arıyoruz. Yani daha sonra arkadaşlarımla falan zaman geçiriyorum. Onun dışında mankenlik de yapıyorum.
Mankenlik de yapıyorsun. Zaman zaman.
Evet, onunla ilgili bir proje varsa onu yapıyorum. Sonrasını daha çok böyle kendime ayırıyorum. Film izlemeyi severim. Yemek yapmayı, fotoğraf çekmeyi falan severim. Tabii eğer o hafta bana 3-4 gün boş zaman sunuyorsa direkt başka ülkeye zaten giderim gezmeye.
<laughs>
Ama bu şu an normal bir çalışma haftasından bahsedersek plan az çok böyle işliyor. Gerisini kendime ayırıyorum genelde.
Mutlu musun Almanya'da?
Çok mutluyum.
Yani zaten her yerde ben mutlu olmanın bir yolunu bulurum. O biraz bence kafada bitiyor. Yani çok böyle optimist, çok pozitif bir insanımdır. Her şeyde, her koşul altında, her yerde mutlu olacak bir yer bulurum. Daha mutlu olabileceğim bir yer var mıdır? Vardır.
Onu aramadasın hala diyorsun.
Amerika şu anda.
Hı hı.
<laughs> Öyle.
Evet, ona da kısa girelim. 2 ay sonra Amerika'ya gideceksin.
Evet, inşallah öyle bir planımız var.
Emrah, uzun soluklu plan yapıyor musun?
Yani
Sanki bana böyle biraz şeymiş gibi geliyor. Bir yapalım da hani gerisi gelir.
Bir dakika, bileti aldınız mı?
bileti almadık.
<laughs>
Bak mesela karar ver ama bileti de alın.
<laughs> Çünkü evet, ne zaman gideceğimiz gerçekten hala belli değil. Bir konferans var Fas'ta 7 ile 10 Eylül arasında, oraya gitmem lazım. Ondan sonra ayın 16'sında, Eylül'ün 16'sında kickbox maçım var.
<laughs>
Yani bunları hep sığdırıp öyle gitmek istiyoruz. Eylül'ün sonunda gitmek istiyoruz. Ama bazı şartlar değişebilir. Şu korona kısıtlamalar falan geri gelecek olursa bazı şeyleri iptal edip daha erken de gidebiliriz.
Hı hı.
Şu esnekliği sağlamak için biletlerimizi henüz almadık. Ama genel anlamda çok spontane bir insanımdır. Yani mesela şu anda karar verip akşam üzeri gittiğim ülkeler olmuştur.
Hı hı.
Yani Amerika'da dediğim gibi daha mutlu olacağımı düşündüğüm bir yer. Biraz da o yüzden Amerika'ya gitme kararı aldık. Yoksa Almanya'da mutsuz olduğumdan değil. Sadece belki biraz daha az yağmur görürüz orada. <laughs> Öyle ümit ediyoruz.
Muhtemelen.
Bunca şey yapıp da seni sen yapan şeyler ne sence? Yani kickbox olmasa da olur ama şundan vazgeçemem ya dediğin böyle hayatında seni dolduran şeyler ne?
Yani sporu bir defa çok seviyorum. Spor, işte kayak yapmak, at binmek, koşu, işte atletizm.
At binmek mi?
Evet.
Abi.
Bir şekilde
Bir şey diyeceğim ama hayır ya, bunu böyle geçemezsin.
At biniyor musun?
<laughs> Atı buldun.
at biniyorum evet.
Ata bindin. Ne oluyor yani?
Yani spor bir şekilde hayatımda olmalı çünkü çok seviyorum. Yapmadığım zaman böyle bir eksiklik hissediyorum. Dolayısıyla spor bir şekilde hayatımda olmalı.
Hı.
Hangisi olur, hangisine daha çok zaman ayırırım, kaç tane farklı spor yaparım bilmiyorum. Ama bir şekilde yani hayatımda yeri olmalı gibi hissediyorum. Onun dışında sürekli böyle bir eğitim halinde olmam gerekiyor.
Hı.
Akademide kalmamın bir sebebi de o. Çünkü sürekli bir öğrenci pozisyonunda olmak, sürekli bir şeyler öğrenmek zorunda olmak, bir şeyler okumak zorunda olmak, yazmak zorunda olmak ne kadar böyle bize sıkıcı ve yorucu gibi gelse de bizi asıl geliştiren şeylerin bunlar olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla yani eğitim, spor ve hayattan zevk alma. Yani neyin yapıyorsam hayatımda bir şekilde kendime zaman ayırıp ve yani beni mutlu eden şeyleri yapmak zorundayım. Öyle bir mentalitem var. O yüzden mesela gezerken çok eğleniyorum. O yüzden eğitimimi devam ettirirken aynı zamanda bir şekilde gezmeye de zaman ayırırım.
Bu eğitim dürtüsü nereden geliyor ya? Sizinkiler hani oku oğlum falan gibi bir aile miydi?
Yani bence aslında bu kişinin içinde olan bir şey. Böyle birine zorla okumayı, ne bileyim bir şeyler öğrenmeyi bence öğretemeyiz. Bu insanın kendi içinde olan bir şeydir.
Hı hı.
Ailem sürekli benim eğitimime zaten destek olmuştur, beni motive etmiştir.
Hı.
Ellerinden gelen her şekilde bana destek olmuşlardır. Bu anlamda çok minnettarım. Muhakkak bunda bir etkisi vardır ama aslen bence yani bu eğitim dürtüsü insanın içinde olan bir şeydir.
Evet.
Yani insan okudukça, kendini geliştirdikçe sanki daha da fazla ne bileyim gelişmek zorunda hissediyor kendini.
Bir de bilginin bitmediğini, asla bitmeyeceğini biliyorsun ya.
Kesinlikle öyle. O işte tek tek bildiğim şey hiçbir şey bilmediğim O yani onu yani ne bileyim öğrendikçe sanki daha çok anlıyoruz gibi geliyor.
Evet. Hı.
Ben şey soracağım. Gizem çok daha önemli şeyler soruyor da. Şimdi biz çok spor yapıyorum dedim. Bir kere bu sporların maliyeti ne kadar? Mesela
Okay.
Evet, değil mi?
ben hiçbirinde olmadığım için <laughs>
Mesela at.
<laughs> At almayacaksın.
at ne yapıyorsun? Atı kiralıyor musun?
Atı satın al.
<laughs> Yani kayak, kickbox mesela bunlar sana maliyeti ne? Bir de okuyorsun.
Bunlar şimdi söyleyince hep zengin sporları cidden ya.
Evet.
Böyle <laughs> yani
Kayak abi, kayağa kim gidiyor ya?
Bunu şu an mı fark ettin?
atı sürmek için.
Hesabına bakarak fark edebilirdin aslında ama.
Şu an fark ettim. Bunları sonradan listeden çıkarabilirim. Bir öğrenci olarak yani aslında çok da bütçe ayırmamam lazım bunlara. At sürme şöyle oluyor. Yani bir şekilde imkan tanınıyor bir şekilde. Ya mesela Türkiye'deyken bir hipodroma orada yarış atı sürme imkanım olmuştu. Çok böyle hayatımda unutmayacağım bir gündü.
Aa,
Atlarla ilgili çok böyle başka bir hissim var. Yani çok başka bir iletişimimiz var. Çok severim atları. En son Belarus'ta mesela at sürdüm. Bir ay kadar önce onu kiraladık. Onun için bir ücret ödedik mecburen. Kaç ama 30-40 rubel civarı bir şeydi diye tahmin ediyorum.
uygundur biraz.
Çok fazla bir şey tutmadı.
5 euro falandır yani.
Onun gibi bir şey yanlış hatırlamıyorsam. Onun dışında normalde biraz pahalı, evet. Yani böyle şu anda Belçika'da falan var mesela. Bir at çiftliği arkadaşım geçen gitmişti. Ortalama 70-80 euro civarı ödemek gerekiyor galiba.
Bir saat falan mı?
Yok. Sanırım 4 saat mi? 4-5 saat gibi bir şey olması lazım.
Ha, gene bayağı varmış.
Evet. Kayakla ilgili de yani kayak takımlarınızı kendiniz almasanız da olur. O, aynen kiralıyoruz.
Kiralıyorsun değil mi? Bir de nereye gidiyorsun? Avusturya'ya falan mı?
En son Polonya'da Zakopane var, böyle çok güzel. Avrupa'nın en büyük ve en geniş kayak slotlarının olduğu yer. Oraya gittim. Geçen seneydi sanırım. O da çok eğlendim. Ama bir ara da İsviçre'ye de gitmeyi isterim. Alplerde kayak yapmak da listemde var.
Hı. Ya Emrah, bana öyle bir izlenim veriyorsun ki hani sanki mesela herhangi bir şey koysam önüne "İyi, hallederiz ya bir şekilde" falan diyecekmişsin gibi. Böyle bir spor olarak mesela attan kayak hani ara çok açık.
Çözeriz.
Hı hı.
Sonra işte mesela Bingöl'de doğdum diyorsun, Amerika'ya kadar gidiyorsun falan. Böyle hani çok ilginç köprülerin ve şeylerin var gibi geliyor bana.
Çok güzel.
Öyle der misin?
Çok, evet, çok.
Ya da şöyle söyleyeyim. Mesela inat ettim, şu huyumdan vazgeçmem, şu alışkanlığımdan vazgeçmem dediğin bir şey var mı? O bütün yolculuğun boyunca yanında taşıdığın bir huy ya da bir şey.
Yani bu çok yönlü bir insanımdır. Onu evet farkındayım ve bu özelliğimi de çok severim.
Hı?
Bir defa ondan vazgeçmem.
Hı?
Yani böyle sadece bir şeye konsantre olup hayatımı ona adamak, sürekli aynı şeyi yapmak bu kesinlikle bana göre bir şey değil. Sabah 9 işte akşam 5 işleri gibi zamanımın hepsini alan şeyleri genelde sevmem.
Hı.
Yani bunu yapsam bile yine onun yanında bir şekilde başka şeylere de zaman ayırırım. Onun dışında hep son dakikada karar verme eğilimim vardır. Çok uzun vadeli plan yapmayı sevmem. Az önce öyle bir soru da geldi. Çünkü uzun vadeli plan yapmak bana bir şekilde, yani insanların uzun vadeli plan yaptığını görmek bana biraz komik geliyor. Çünkü yani hayatta aslında bizim hakimiyetimiz altında olan çok böyle belirli ve küçük bir bölüm var. Hayatın geri kalanı bizim kontrolümüzde değil ve hayatın bizim için bambaşka planları oluyor genelde. Dolayısıyla çok uzun vadeli plan yaptığımız zaman sanki hayata bir meydan okuyormuşuz gibi geliyor.
Ve hayat önümüze başka şeyler çıkardığı zaman o planımızı bozacak hayal kırıklığına uğruyoruz.
Hı.
Ama kısa vadeli plan yaptığımız zaman ya da çok plan yapmadığımız zaman daha fazla esneklik tanımış oluyoruz kendimize.
Hı.
Dolayısıyla belirlediğimiz plana ulaşmanın imkansız olduğu ya da zor olduğu ya da başka daha çekici bir fırsatın olduğu durumda hemen ona yönelebiliyoruz. Dolayısıyla bu huyumdan da vazgeçmem. <clears throat>
Biraz şey konusuna girelim. Senin doktora göçle alakalı.
Hı.
Yani aslında sen açıklasan daha doğru olur.
Evet. Yani İngilizce yapıyorum doktorayı. International Politics, yani uluslararası siyaset alanında uzmanlaşmam da Global Governance of Migration, yani göçün küresel yönetimi. Şu anda uluslararası platformda göçü düzenleyen belli başlı kurallar yok. Dolayısıyla her ülke kendi bildiği yoldan göç politikaları yapıyor. Bu da yani global bir göç politikasının ortaya çıkmasını engelliyor. Bazen de ülkelerin göç politikaları birbirleriyle çakışıyor. Dolayısıyla bu günümüzdeki en büyük olgulardan biri olan göç konusunu daha komplike hale getiriyor. Dolayısıyla bir göç, küresel bir göç rejimine ihtiyaç duyulduğu tartışılıyor sosyal bilimlerde. Biz de bunu inceliyoruz. Case selection, yani konu seçimi olarak da Avrupa Birliği göç krizinde Avrupa ile Türkiye arasındaki geri kabul anlaşmasını inceliyoruz. Yani bunun küresel bir göç rejimine olan ihtiyacı gösteren önemli bir örnek olduğu kanısındayız. 8-9 ay sonra muhtemelen araştırmamız sonuçlanacak. O zaman daha emin bir şekilde bunu söyleyebiliriz.
Emrah Doktor. <laughs> Doktor Emrah.
Güzel geliyor kulağa.
Güzel. Güzel title.
<laughs> Ya ben master'ı daha çok seviyordum. Master bitince master deyin bana falan.
Master Emrah. <laughs> O biraz da böyle
<laughs>
Usta falan.
<laughs> telaffuza göre küfür gibi bile olabilir yani.
Evet. Onu da her yerde evet kullanıyorlar. Yani mutfak ustası mı, master, ne, master chef falan mı?
Hı.
<laughs>
Biraz genel oldu. Doktor biraz daha. Gerçi onda şey diyorlar işte doktor, hangi doktor?
Hangi bölüm?
Başımız falan ağrıdığında yani gelebilir miyiz?
<laughs>
Abi yok öyle bir şey değil.
Emrah, sen göçmen misin?
Ben göçmenim evet. Yani bilimsel tanımına baktığımız zaman başka bir ülkeye okuma amacıyla giden birisi bir yıldan fazla kalma şartıyla göçmen pozisyonuna düşmüş oluyor. Şu anda göçmeniz.
Peki bu araştırmaların sürecinde sana da bir yerden dokunan ya da seni de daha duygusal olarak etkileyen konular oluyor mu? Yoksa gerçekten o akademiyle arandaki mesafeyi kurabiliyor musun?
Yani göçmen olarak ben kendimi açıkçası pek dışlanmış ya da yani toplumdan böyle soyutlanmış bir şekilde düşünmüyorum açıkçası. Ben böyle çok uyumlu ve çok esnek bir insanım. Dolayısıyla nereye gidersem bir şekilde oraya uyum sağlıyorum.
Hı.
Ama bazı arkadaşlarımdan duyuyorum. Mesela Türkiye'den gelen insanların Almanya'da dışlandığını, burada çok böyle yüksek ayrımcılığın olduğunu söylüyorlar.
Hı.
Bilmiyorum, ben öyle bir şeye pek hiç denk gelmedim. Böyle birçok yer gezmeme rağmen, birçok ortamda bulunmama rağmen. Bilmiyorum, belki biraz da o artık çevremize mi göre ya da bizim yapımıza göre mi oluyor açıkçası. Yani net bir şey diyemem o konuyla ilgili ama ben böyle pek göçmen olmamla ilgili herhangi bir zorluk çektiğimi söyleyemem. Uluslararası bürokrasi dışında, uluslararası bürokrasi yani şu vizedir, oturum iznidir, Gerçekten çok karışık.
Hı.
Bize bu Covid'den dolayı iyice karmaşık hale geldi. Geçen yabancılar ofisine gittim sadece adres değişikliği yapmam gerektiği için. Aralığa randevu verdiler. Yani adresimi başka bir şehre aldım diye.
<laughs> Aralıkta ben yokum neredeyse.
Yani.
Evet, ben gerçekten yokum Aralık'ta. Çünkü Eylül'de gidiyorum ben.
Yani bu arada. Evet.
Ama şimdi burada yaşayan birisi, diyelim buradan şimdi başka bir eve taşındınız. Bunu ancak 5-6 ay sonra resmiyete dökebiliyorsunuz.
Ki yasal süreç 2 hafta. 2 hafta içinde vermek zorundasın bu bilgiyi devlet dairelerine.
Normalde öyle ama bunun sebebi kendileri olduğu için muhtemelen esneklik tanırlar.
Evet. Aynen öyle.
O anlamda birazcık değil mi, uluslararası bürokrasi gerçekten o kağıt kürek işleri biraz yorucu. Onun dışında göçmen olmakla ilgili herhangi bir sıkıntı çektiğimi söyleyemem. Almancadan nefret ederim.
<laughs>
Niye dile yatkın mı diyordun? Almanca dil değil. <laughs> Başka bir şey.
Dile yatkınım.
Almanca dil değil.
Çok sert geliyor bana ya. Böyle çok fazla o gırtlağı tırmalayan sesler var. Bir de doğal sesler gibi de gelmiyor bunlar bana. Biz başka yerde büyüdüğümüz için belki. Ama Almancayı seven zaten çok nadir insan vardır diye tahmin ediyorum. Ben hangi Alman arkadaşıma söylüyorsam onlar da diyor ki yani biz burada doğup büyümeseydik biz de öğrenmezdik açıkçası Almancayı. Mesela 5 dakika falan konuşunca hemen benim gırtlağım ağrıyor. Yani 4 yıldır buradayım.
Sen
İtalya'da sadece 3 ay kadar kaldım. Şu anda İtalyancam Almancamdan belki daha iyidir. <laughs> Yani dili seversem çok hızlı öğrenebilirim ama sevmezsem ekstra bir çaba göstermem. Almancamı yine, yani Almancam iyidir ama ekstra bir çaba göstermedim. Böyle 4 yıl burada kaldığım zaman otomatikman zaten beyniniz alıyor yani bir şekilde çözüyor.
Hı.
Duyuyorsun zaten ister istemez.
Evet.
Senin ana dilin normalde Kürtçe mi?
Kürtçe evet.
Biliyor musun Kürtçe?
Biliyorum.
Ama Kürtçe de böyle biraz gırtlaktan değil mi?
Gırtlak ama biraz daha doğal yani öyle söyleyeyim. Ya Kürtçe de çok yumuşak bir dil değil ama Almanca'da şu mesela ich falan derken bile o kelimeler.
Tabii canım. <laughs> Tüyleri diken diken oldu böyle.
Daha ilk bir de. Daha ilk kelimeden yani.
Evet, yani ben demek istiyorum ve gırtlağım benim gıcıklanıyor bile ki hala da söyleyemiyoruz. Yani Türkiye'den gelen insanların belki %4'ü 5'i şu kelimeyi doğru söylüyordur. Çünkü iş deyip geçiyoruz ama aslında öyle de değil.
Evet. Ha.
Bilmiyorum yani ben çok sevmiyorum. Daha böyle romantik, daha yumuşak, akıcı dilleri daha çok severim.
Dönelim yeniden Türkiye'ye. Türkiye'yi özlüyor musun?
Türkiye ile ilgili bazı şeyleri özlüyorum özellikle. Yemeğini çok özlüyorum özellikle.
Ya.
Biraz oburumdur. Yemek çok severim. O yüzden Almanya'nın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de her yerde Türk restoranı bulabilmem. Yoksa açlıktan ölmüştüm herhalde şu an öyle söyleyeyim.
Amerika'da ne yapacaksın? Var mıdır orada? Her yerde yoktur abi.
Amerika'da şu anda yaşayacağım yeri kararlaştırırken böyle Türk restoranlarına <laughs> giriyorum.
Mahallesi falan.
Böyle bir kriter yoktur herhalde.
Kesinlikle.
Böyle bir site mi açsak?
Gerçekten öyle. Türk aslında işe yarayabilir. Yani benim gibi çok insan vardır diye tahmin ediyorum. Yok mu arkadaşlar? Yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Varsa ona göre bir grup kuralım.
<laughs>
Yani Türk marketi, Türk restoranı bunlar olmalı yaşadığım yerde.
Evet, doğru.
Çünkü gerçekten yoksa sıkıntı yaşarım. İtalya'da yaşadığım dönemde ki İtalya yani dünyaya nam salmış bir ülkedir mutfağıyla. Açlıktan ölüyordum yani.
Full karbonhidrat.
Evet.
<laughs>
Gerçekten ölüyordum. Yani pizza, makarna ki makarnadan da nefret ederim. Pizza da nereye kadar?
Aa.
Ondan sonra gerisi domuz eti, at eti falan yiyorlar. Benim çok sevmediğim
Okey, at eti yiyemezsin sen. Biniyorsun. <laughs>
Kutsaldır yani. <laughs>
prensiplerime ters, evet. Yani gerçekten çok fazla yiyecek bir şey bulamıyordum ki öyle peynir falan da bir tek kahvaltıda yeriz. Bizim kültürümüzde biliyorsunuzdur öyle peynir her zaman yenmez.
Evet, doğru.
Onlar böyle sabah, öğle, akşam kahvaltı yapmıyorlar zaten.
Onlarda kahvaltıda bir şey yok zaten.
Yapanlar da sadece bir kruvasanla bir kahve içiyorlar.
Evet.
Kahvaltı o. Restorana gittiğimiz zaman da kahvaltı diye bize verdikleri o. Yani bütün şehri gezdiğimi hatırlarım. Sırf güzel bir kahvaltı bulmak için. Sonra yine alışveriş yapıp eve dönüp kendim kahvaltı yapmışımdır.
Ne olsaydı da hapur hapur yerdim dediğin şeyler var yani Türkiye'den buraya getireceğim.
Ya mesela içli köfte, dolma, dolma sarma, bu ikisine bayılıyorum. Böyle etraftaki restoranları düzenli olarak gezerim. Dolma var mı diye sorarım. Şaka yapmıyorum, çok ciddiyim. <laughs> Dolma olan yere aynen öyle biber dolması, kabak dolması.
Ver, yani bildiğiniz biber dolması. Biberini de yiyor musun?
Biberini de yerim, çok severim.
Biraz zevksiz gördüm.
Abi biberi çok güzel abi ya.
Hayır abi.
Kabak dolması sevmem. Kurutulmuş biber dolması favorimdir. Ve patlıcan dolması. Yani bunu gördüğüm yere otağı kurarım. Bazen böyle iki porsiyon falan istediğim oluyor. Böyle 4-5 şey kaldıysa abi hepsini ver falan derim. Biraz böyle abinin bir bakışı değişir bana. Beni çok severler ama çünkü o yemeklerini hep ben bitiririm. <laughs> Bana özel dolma yapan yerler var. Şu gün dolma yapıyorum abi gel.
Türkiye'de.
Yok burada.
Aa, ciddi misin?
Tabii buradaki restoranlardan bahsediyorum. Abi bak ben diyorum ki şu gün hangi gün dolma yaparsınız bana haber verin geleyim. Tamam abi salı günleri bizdesin falan öyle program yaptım. Ona göre hangi?
Bir şey soracağım. Mankenlikten bahsettin. Almanya'da nasıl mankenlik falan? Yani çok spesifik bir iş yani bu.
Almanya'da nasıl mankenlik?
Ya Türkiye'de de yaptın mı?
Türkiye'de de yaptım evet, böyle kısa bir süre ama yaptım. Almanya'da da yani yapıyorum ama öyle Almanya'da mankenliğin nasıl işlediğini anlatacak kadar çok bir bilgim yok. Burada birkaç takım elbise firmasıyla bazı projelerimiz oldu ve birkaç farklı fotoğrafçıyla çalıştık farklı ülkelerden. Yani ben çok severek yapıyorum ve sistem olarak aslında az çok aynı şekilde işliyor Türkiye'de. Sadece Türkiye ile birlikte. Sadece burada da fazla bireysel olarak yapılıyor modellik.
Hı.
Türkiye'de daha çok ajanslar vasıtasıyla yapılıyor.
Ajansı.
Öyle bir fark olduğunu söyleyebilirim.
Şöyle şak şak yapsam bir iki manken face alabilir miyiz senden?
Ne kadar yapabilirim şu an bilmiyorum ama.
Pat. İkinci poz. Üçüncü poz. <laughs> Teşekkürler, biz sizi arayacağız.
Şöyle.
<laughs>
Ben aslında işin hep maddiyat tarafındayım. Çünkü spordan da bahsettin ya. Haftada 7-8 kere gidiyorsun antrenmana ve uzun süreden beri kickbox yapıyorsun.
Hı hı.
Mesela buradaki beslenme kısmı bence çok önemli. Hem çok yediğini de söyledin, oburum dedin yani. Haftada ne kadar para harcıyorsun yemeğe ve spora?
Ben biraz gurme bir insanımdır. O yüzden açıkçası bu çok normal bir insana bir standart oluşturur mu bilmiyorum. Genel baktığım zaman haftada ortalama 200 euro falan harcıyorumdur diye tahmin ediyorum.
Evde mi yapıyorsun çoğu zaman?
Kahvaltıyı falan genelde evde kendim hazırlamayı severim. Ama genelde yoğunluktan akşam yemeklerini falan dışarıda yerim.
Ama 200 euro iyi, o kadar çok değil aslında.
Haftalık
Dolma da yiyorsun çünkü.
Ha, haftada, pardon.
dolma da yiyorum evet. Haftada 200 evet.
Aa.
O yüzden dediğim gibi yani ayda 800 gibi bir şey falan tekabül ediyor. Bu mantıkla bakarsak. Ama bu normal bir evet
Üst sınır diyelim.
Bir şey diyeceğim, hani bir Maslow'un üçgeni mi ne var ya, hani birincisi işte barınma, sığınma falan filan.
değil. Ben de o yemek başta.
Sen de yemek ve Aslında hani çok böyle temel bir ihtiyaç gibi gözükse de adam diyor ki ben gurme olduğum için onu birinci
Hı hı.
<laughs>
sıraya koyuyorum. Hani yine elit, elit bir noktadan yani.
Yani. Yani o barınma falan yok. Ben dışarıda da kalabilirim ama güzel yemek yemem lazım benim.
<laughs> Türk mutfağından ilerliyorsun gibi. Hani Almanya'da gideyim böyle bir mesela Almanya'nın yerel tatlarına falan.
Evet yani. Ki yoktur öyle bir şey arkadaşlar.
<laughs> Yoktur.
Ama yerel tatları dediğimde hot dog, ondan sonra Kartoffelauflauf budur. Başka çok bir şey yoktur. O yüzden öyle bir imkanımız yok. Yani şu Türk mutfağını çıkardığımız zaman zaten Almanlar da açlıktan ölür.
Hı.
Şuradan dönerleri çıkarırsak Alman arkadaşlarım kusuruma bakmasın.
Döner zaten biter abi.
Mesela ben şimdi sana diyorum ya Türk mutfağı, işte Türk restoranları falan şey oluyor musun? Ya ama belki Kürt mutfağı ya da Kürt bakkalı falan gibi böyle bir içinde o ayrımı yapma ihtiyacı var mı?
O biraz karışık bir konu. Bazen benim de aklıma geliyor. Acaba burada bir yani mesela işte şurada çok büyük bir Türk nüfusu var şu ülkede ya da Türk mutfağı çok geniş falan dediğimiz zaman aslında Türkiye'de yaşayan diğer halkları göz ardı etmiş oluyor muyuz diye bir düşünce gelmiyor değil aklımıza.
Evet. Yani Türkiye kökenli dese daha iyi olmaz mı gibi.
Sanki yani onun tam o kelime seçimi nasıl olmalı onu tabii araştırmak gerekir.
Hmm.
Ama şöyle de söyleyeyim, yani resmiyette hep Türkiye'de yaşayan herkes Türk vatandaşı olduğu için o şekilde belki yorumlanabilir. Ama bunun bu şekilde kullanımı doğru olur mu bilmiyorum. Türk mutfağı dediğimiz zaman çünkü dediğimiz gibi oradaki Türkiye'de yaşayan farklı milletlerin de işte Kürtler olsun, Çerkezler olsun, Lazlar olsun.
Hmm.
Aslında bu bütün mutfakları kapsıyor. Bu anlamda o kelime diğer halkları bir göz ardı ediyor mu tartışmaya açık bir konu.
Hiç Almanya'da yaşadığın böyle garip, komik bir anın var mı?
Komik şöyle bir şey olmuştu. Essen'de işe giderken yanıma böyle sarışın birisi geldi. Almanca bir şey sordu. Ben Almanca o zaman hiç bilmediğim için İngilizce cevap verdim. İşte üniversiteye mi gidiyorsun dedi. Yani o civara gidiyorum ben de dedim. Çocuğun ama İngilizcesi çok kötü. Öyle çat pat bir şeyler konuşuyor. Almanca karıştırıyor. Almanca konuşunca ben anlamıyorum. Böyle bir 10 dakika falan konuştuk. Beraber yürüyoruz aynı. Sonra telefon mu geldi bana? Ben bir Türkçe konuştum. Ya dedi abi sen Türk müsün? Türk'üm oğlum dedim ben tabii ki. Niye Türkçe konuşmuyorsun? Oğlum dedim sarışınsın, Alman sandım. Böyle tam Alman tipi var. Abi diyor ben de seni Arap sandığım için ben de Türkçe konuşmuyorum. Burada bir şey <laughs> Öyle komik bir şey olmuştu.
Ya. Ama bak yine Türk'üm oğlum ben demişsin.
Aa evet. Mesela orada da.
Benden kaçmaz.
Kesinlikle. Abi de şey vardı. Polonya'da gezerken, daha doğrusu geçen sene kayak için oraya gittiğim zaman otelde böyle Varşova'dan gelen bir grupla tanıştım. Ama tanıştığıma bin pişman oldum. Böyle evden getirdikleri ev yapımı işte %70-80 alkol içeren vodkalar, konyaklar falan.
Oy.
Onlara da misafirperverlikleri öyle. O alkolü sunuyorlar. Ben alkol sevmem. Ama o kadar iyi insanlar ki hayır da diyemiyorsun. Dolayısıyla işte hadi içelim. Her 30-40 saniyede bir dikiyorlar.
Allah. Bir dakika bile.
Yani sen de eşlik etmek zorundasın onlara dolayısıyla. İşte yok bunu Türkiye-Polonya dostluğuna içelim. Arkadaşlık ortamı kurulsun diye. Sonra odanın yolunu bulamadım. Beni odaya onlar taşımışlardı otele sağ olsunlar.
Of.
Yani orada da bir ülkemize hizmet, özel bir hizmet sunmuş
<laughs> Yani o kadar yer gezdin. Bir aklın hala Muğla'da gibi, en başta onun sinyalini vermiştin. Ama şu anda mesela yine Amerika'ya hani direksiyonu çıkırdın diyebiliriz.
Kesinlikle. Hı hı.
Yani sen aslında kendini nereye ait hissediyorsun?
Ben kendimi dünyaya ait hissediyorum. Öyle bir ne bileyim bir milliyet ya da herhangi bir coğrafya, herhangi bir belli bir kültüre aidiyet pek yoktur bende. Yani insanımdır. O yüzden nereye gidersem orası benim evimmiş gibi hissederim. Biraz da az önceki o göçmen olarak hissetme mevzusunu o açıdan yani ele aldım. Çünkü dünya hepimize ait bence. Şu sınır mevzusuna falan da zaten hep gıcık olmuşumdur. Bence herkes istediği zaman her yere gidebilmeli. Hiç kimse ait olduğu milliyetten dolayı, doğduğu yerden dolayı, ten renginden dolayı herhangi yani bir kategorize edilmemeli. Dolayısıyla yani ben şu ülkeye aitim, şuraya gitsem çok mutlu olurum özellikle diyebileceğim bir yer yok. Her yer benimmiş gibi hissediyorum. Tüm dünya benimmiş gibi. Nereye istersem oraya gidebilirim ve orada mutlu, mesut bir şekilde yaşayabilirim gibi hissediyorum.
Ama yine de Türkiye benim gözümde biraz farklıdır da demiştin.
O kesinlikle Türkiye'de şimdi doğup büyüdüğümüz ülke olduğu için kişiliğimizin üzerinde çok büyük bir etkisi var. Oraya gittiğimiz zaman tabii orada hissettiğimiz sıcaklığın yeri başka. Anılar, insanlar hepsi böyle bir daha farklı hissettiriyor.
Bu hissiyata yeniden kavuşmak için Türkiye'ye döner misin?
Dönmem. Yani dönmek isterim birkaç açıdan ama biraz daha realist olduğumuz zaman daha cazip yerler var. O yüzden Türkiye açıkçası dönmeyi düşünmüyorum. Amerika daha beni mutlu edecek gibi görünüyor. O yüzden Türkiye'den dediğim gibi daha cazip yerler var. Türkiye'ye dönmem.
O zaman ağzına sağlık diyorum Emrah'cığım.
Teşekkür ederim.
Sohbetine sağlık. Çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Bize Amerika'dan yazarsın.
Tabii ki.
El sağla istersen.
Ha,
<laughs> Teşekkür ederim.
çok acemi oldu.
Uluslararası para transferi uygulaması TransferGo döner misiniz sundu.